Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup beğenirseniz seviniriz arkadaşlar. Ee, bugün sizlere karşılıklı gol var e, taktiği hakkında e, matematiksel veriler paylaşacağım. E, genelde karşılıklı gol var oranına e, hangi oranlar açıldığında genelde karşılıklı gol var olmuş. E, bu maçların yüzde kaçı karşılıklı gol var olmuş ve karşılıklı gol var oynarken e, söyleyeceğim iki orana dikkat etmenizi istiyorum. Kısa keseceğim, kısa anlatacağım, lafı uzatmayacağım. Bu oranlara dikkat edin. Dediğim gibi matematiksel veriler olarak, yani yüzde kaç şeklinde bu zamana kadar yüzde kaçı gelmiş bu oranların, onlardan bahsedeceğim. Evet arkadaşlar, karşılıklı gol var oranı bir elli beş açılanların bu zamana kadar yüzde seksen beşi karşılıklı gol var olarak sonuçlanmış. Ee, ve az sonra ikinci bir oran göstereceğim arkadaşlar. O ikinci oranla da bunu kıyas ederek, birleştirerek kendi karşılıklı gol var maçınızı bulacaksınız. Tabii ki kendi analizleriniz de çok kıymetli. Kendi analizlerinizi yaptıktan sonra bu oranlara da dikkat ederseniz e, yani yanılma şansınız daha da az olur. E, bu zamana kadar karşılıklı gol var oranla bir elli beş e, açılan oranların yüzde seksen beşi karşılıklı gol var olarak sonuçlanmış. E, karşılıklı gol var olarak bir elli açılan oranlardan yüzde doksanı bir, e, bir elli olarak açılan karşılıklı gol var e, olan e, maçların yüzde doksanı karşılıklı gol var olarak bitmiş. Ve bir nokta elli iki olarak açılan karşılıklı gol var oranı bu maçların yüzde sekseni karşılıklı gol var olarak bitmiş. Ve ikinci bir orandan bahsetmiştim arkadaşlar. İkinci oranı göstereyim. Bu oranlara dikkat edin. bir elli beş, bir elli ve bir elli iki açılan oranlar genelde çok yüksek ihtimalle karşılıklı gol var oluyor ve ikinci orana bakacağımız oran. <clears throat> İkinci bakacağımız oran şu arkadaşlar. iki buçuk gol altı ve iki buçuk gol üstünün oranları. Ee, iki buçuk gol altının oranı iki, iki buçuk gol üstünün oranı e, bir kırk olan maçlar e, az önce e, bahsettiğim gibi yüzde seksen oranında karşılıklı gol var olarak sonuçlanmış. iki buçuk gol altına açılan oran iki, iki buçuk gol üstüne açılan oran bir kırk.
yüzde sekseni karşılıklı gol var olarak sonuçlanmış. Diğer bir maç iki buçuk gol altı bir seksen beş, iki buçuk gol üstü oranı bir elli olan maçlar yüzde seksen beş karşılıklı gol var olarak sonuçlanmış. iki buçuk gol altının oranı bir seksen beş, iki buçuk gol üstünün oranı bir elli olan maçlarda yüzde seksen beş oranında, yani yüz maçın seksen beş tanesi karşılıklı gol var olarak sonuçlanmış. Ve yine iki buçuk gol altı bir seksen beş ve iki buçuk gol üstü bir elli olan ve karşılıklı gol var oranı bir elli iki olan maçta yüzde doksan olarak e, karşılıklı gol var şeklinde sonuçlanmış. Yani karşılıklı gol var oranlarına bakıyoruz arkadaşlar. bir elli beş, bir elli ve bir elli iki ise hemen iki buçuk gol altı, iki buçuk gol üstü oranlarına bakıyoruz. E, iki buçuk gol altı iki, iki buçuk gol üstü oranı bir kırk veya iki buçuk altı bir seksen beş, iki buçuk gol üstü bir elli ise bu oranların dediğim gibi yüzde seksen beş, yüzde doksan, yüzde seksen oranında karşılıklı gol var olmuş arkadaşlar bu maçlarda. Eğer karşılıklı gol var olarak e, kombinlerinizi genelde karşılıklı gol var, iki buçuk gol üstü gibi oynuyorsanız, e, bu şekilde oynuyorsanız bu oranlara dikkat etmenizi isterim. E, sizlere matematiksel bir veri sundum. E, tabii ki kendi analizlerinizi yapın, kendi maçlarınızı, takımları, yani son durumlarını, form grafiklerini inceledikten sonra bu dediğim oranlara da bir göz atarsanız yanılma şansınız daha da azalacak arkadaşlar. Sizler için bu matematiksel veriyi e, çıkardım ben. Umarım sizlere de faydası olur. Umarım hep birlikte kazanırız. Herkese şimdiden bol şans diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun.